Süper Lig'de yirmi üçüncü hafta yirmi iki ve yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki'de oynandı. Ahmet Çalık sezonunda yirmi üçüncü haftanın toplu sonuçları şöyle. yirmi üçüncü haftada altı galibiyet ve dört beraberlik alınırken toplamda yirmi dört gol atıldı. Ligde yirmi iki Ocak Cumartesi günü dört karşılaşma oynandı. Haftanın açılış maçında Yeni Malatyaspor evinde Beşiktaş ile bir bir berabere kalarak tam üç hafta sonra hanesine puan yazdırdı. Günün ikinci maçında Adana Demirspor evinde Karagümrük'ü beş sıfır yenerek iki hafta sonra yeniden galip geldi. Karagümrük ise son dört haftada üçüncü yenilgisini almış oldu. Günün üçüncü maçında Sivasspor evinde Fenerbahçe ile bir bir berabere kaldı. Bu sonuçla Sivasspor ligdeki onuncu beraberliğini, Fenerbahçe ise yedinci beraberliğini yirmi üçüncü haftada almış oldu. Cumartesi gününün son maçında Başakşehir evinde Göztepe'ye iki bir yenilerek üst üste ikinci yenilgisini almış oldu. Göztepe ise bu hafta ile birlikte galibiyet serisini dört haftaya çıkarmış oldu. yirmi üçüncü haftada yirmi üç Ocak Pazar günü altı karşılaşma oynandı. Hatayspor, Çaykur Rizespor'la, Antalyaspor da Gaziantep ile evinde golsüz berabere kaldı. Son haftaların formda takımı Kasımpaşa bu hafta evinde Kayseri'yi üç bir ile geçerek üst üste beşinci galibiyetini aldı. Kayserispor ise bu skorla tam altı hafta sonra yenilmiş oldu. yirmi dört Eylül'den beri kazanamayan Altay bu hafta evinde Konyaspor'u ağırladı. Konyaspor altmış sekizde bulduğu penaltı golüyle sahadan bir sıfır galip ayrıldı. Günün beşinci maçında Giresunspor evinde Alanyaspor'u ağırladı. Alanyaspor deplasmanda Giresunspor'u üç bir ile geçerek üst üste üçüncü galibiyetini aldı. Günün altıncı ve de haftanın son maçında büyük derbide lider Trabzonspor İstanbul'a Galatasaray deplasmanına gitti. Galatasaray'ın otuz birde penaltı golüyle öne geçtiği maçta Trabzonspor son yedi dakikada bulduğu iki golle iki haftalık beraberlikten sonra şampiyonluk yolunda zorlu bir virajı daha geride bıraktı. Trabzonspor'un golleri seksen dörtte Bakasetas ve doksanda Edin Visca'dan geldi. Böylece yeni transfer Visca ilk golünü Galatasaray'a atmış oldu. Son dönemlerin en iyi futbolunu oynayan Galatasaray ise üst üste dördüncü yenilgisini almış oldu. yirmi üçüncü hafta sonunda Süper Lig'de oluşan puan durumu şöyle.
Ligin dokuzuncu haftasından beri lider olan Trabzonspor elli dört puanla yirmi üçüncü haftayı da lider olarak kapatıyor. kırk beş puanda bir maç eksiği olan Konyaspor ikinci sırada. Konyaspor eksik maçını yirmi iki Şubat Salı günü Başakşehir ile oynayacak. üç haftada üç galibiyet ile rakipleri arasından sıyrılan Alanyaspor otuz sekiz puanla üçüncü sırada. otuz yedi puanlı iki takımdan Adana Demirspor dördüncü, Fenerbahçe beşinci sırada. otuz altı puanlı iki takımdan Beşiktaş altıncı, Hatayspor yedinci sırada. Üst üste aldığı iki yenilgiyle sekizinci sıraya kadar gerileyen Başakşehir bir maç eksiğiyle otuz dört puanı bulunuyor. Yine bir maç eksiği olan Gaziantep otuz iki puanla dokuzuncu sırada. otuz bir puanlı iki takımdan Sivasspor onuncu, Kayserispor on birinci sırada. otuz puanlı Karagümrük on ikinci sırada. yirmi yedi puanlı üç takımdan Kasımpaşa on üçüncü, Göztepe on dördüncü, Galatasaray ise on beşinci sırada yer alıyor. Kümenin bir üstünde ise yirmi altı puanla on altıncı sırada Giresunspor yer alıyor. Ligde küme hattında yirmi dört puanla Antalyaspor on yedinci, yirmi iki puanla Rizespor on sekizinci, on sekiz puanla Altay on dokuzuncu, on altı puan ve bir maç eksiği olan Yeni Malatyaspor ise ligin son sırasında yer alıyor. Süper Lig'de Ahmet Çalık sezonunda yirmi dördüncü haftanın programı şöyle. Süper Lig'de yirmi dördüncü hafta maçları dört Şubat Cuma, beş Şubat Cumartesi ve altı Şubat Pazar günü oynanacaktır. Böylelikle Süper Lig'le ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, hoşça kalın.